Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın yüz yetmiş ikinci rivayeti Bedir ashabının faziletiyle alakalı gelen bir rivayet. Hazreti Ali anlatıyor bize radıyallahu anhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni, Zübeyir'i ve Mikdad'ı gönderdi ve dedi ki gidin Ravza'yı Ravza-i Hah adlı Mekke ile Medine arasında bir yer mevkiye varın. Orada bir kadın bulacaksınız. Onda bir mektup var. Mektubu ondan alın gelin. Gittik ve kısa zamanda Ravza'ya geldik. Kadınla karşılaşınca mektubu çıkar dedik. Kadın bende mektup yok dedi. Ya mektubu çıkarırsın yahut senin elbiselerini soyarız diye ciddi ciddi konuştuk. Saç örgülerinin arasından mektubu çıkardı. Onu Resulullah Aleyhisselam'a getirdik. Mektubun içerisinde şu vardı. Hatip İbni Ebi Belta'a tarafından Mekke'de olan bazı müşriklere yazılmıştı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sefer hazırlığıyla ilgili faaliyetlerini haber veriyordu. Resulullah Aleyhisselam Hatip'i çağırtarak ey Hatip bu da ne diye sordu. Hatip ey Allah'ın Resulü bana kızma da kızma bu konuda acele etme dedi Efendimiz Aleyhisselam'a. Ben Kureyş'e dışarıdan katılan bir adamım. Ben onlardan değilim. Aramızda kan bağı yok. Senin beraberindeki muhacirlerin Mekke'deki akrabaları var. Mekke'deki mahal mallarını ve ailelerini himaye ederler. Bu şekilde nesepten gelen bir hamil, hamilerim olmadığı için oradaki yakınlarımı himaye edecek bir el edineyim istedim. Bunu katiyen küfrüm veya dinimden irtidadım veya İslam'dan sonra küfre rızamdan dolayı yapmadım dedi. Resulullah Aleyhisselam bu size doğruyu söyledi dedi. Hazreti Ömer atılarak ey Allah'ın Resulü bırak beni şu münafığın kellesini uçurayım dedi. Resulullah Aleyhisselam ama o Bedir'e katıldı ne biliyorsun, belki de Allahu Teala Bedir ehlinin haline muttali oldu da dilediğinizi yapın sizleri mağfiret etmişim buyurdu. Hadisimizi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: en faziletli sahabiler Bedir Savaşı'na katılan sahabilerdir. Allah bu savaşa katılanların günahlarını bağışladığını ayet-i kerime ile bildirmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kendisine bildirmesiyle kadını ve mektubun yerini bildirmiş, bilmiş. Zira Peygamber aleyhisselam Allah'ın bildirdikleri hariç gaybı bilemez. Ayet-i kerimede de ki Göktekiler ve yerdekiler gaybı bilemezler, ancak Allah bilir. Neml suresinin altmış beşinci ayet-i kerimesi. Yine ayet-i kerimede de ki Allah dilemedikçe ben kendime bir zarar verme ve bir fayda sağlama gücüne sahip değilim. Eğer ben gaybı biliyor olsaydım daha çok hayır elde etmek isterdim ve bana kötülük dokunmazdı. Ben inanan bir kavim için sadece bir uyarıcı ve bir müjdeciyim. Araf suresinin yüz seksen sekizinci ayet-i kerimesi. Sahabe-i kiram peygamberin sözünü yerine getirmek için derhal harekete geçmişlerdir. Peygamber Efendimiz Hatıb'ı hemen cezalandırmamıştır. Haberin aslını, nedenini öğrenmeye çalışmış, cezalandırılması fikrini savunanların fikirlerini benimsememiş ve onu affetmiştir. Dolayısıyla kişi hüküm vermeden önce gereken araştırmayı yapmalı, acele etmemeli, sonra hüküm vermelidir. Özellikle de haberleri nakleden kimse emin biri değilse. Ayet-i kerimede ey iman edenler, size bir fasık bir haber getirirse bilmeyerek bir topluluğa zarar verip yaptığınıza pişman olmamak için o haberin doğruluğunu araştırın. Hucurat suresinin altıncı ayet-i kerimesi. İki zarardan hafif olan olanı tercih edilmelidir. Kadın üstünü çıkarmak normalde günahtır, zarardır, tehlikelidir. Kadının casusluk yapıp haber uçurması ise bu tehlikeden çok daha büyük ve zararlıdır. Hukuk kaidesi olan zarar eşet, zarar ehaf ile izale edilir. Bu durum daha iyi açıklamaktadır. Yani şiddetli olan bir zarar, hafif olan bir zarar ile ortadan kaldırılır. Büyük günah işleyen kimse tekfir edilmez. Devlet başkanının izni olmadan ne had cezası ne de tazir cezası uygulanır. İyilikler küçük günahların üzerine örter. Müslümanların hataları bir gereklilik veya maslahat olmaksızın açığa çıkarılmamalıdır. Yani Efendimiz Aleyhisselam Hatip bin Ebi Belta sen iyi yaptın da demedi Aleyhisselam. Ama Hatip bin Ebi Belta bunu yaptı diye Aleyhisselatü Vesselam onu da cezalandırmadı. O bir gerekçe sunmuştu. Aslında bu normalde ihanet sayılır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye bir fetih düzenlemek istemiş. Aleyhisselatü Vesselam gizliden bir ordu hazırlamış ve Hatip bin Ebi Belta bunu ne yapmıştır? Bunu açığa çıkarmak istemiş. Bunu Mekke'deki bazı tanıdıklarına haber vermek suretiyle onlara ailesini himaye etmesini istemiştir. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu bunu haber vermiş ve bu olayın açığa çıkmasını önlenmiş. Ama Efendimiz Aleyhisselam Hatip bin Ebi Belta'ya sadece gerekçelerine niye bunu yaptığını söylemiş ve o da Gerekçelerini, haklı gerekçelerini söylemiş. Aleyhisselatü vesselam yalan söylemediği için, mümin olduğundan dolayı, ihanet etmediği için Aleyhisselatü vesselam onu bağışlamıştır. Rabbim bizleri affetsin, bağışlasın, bağışlanan kullarından kılsın bizleri de. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.